Selamünaleyküm beyler. Bugün O üç videosu çekiyoruz. Yeni seri. Artık böyle serilere başlayacağım. Ama Minecraft'ta başlayacağım yani. Fazla şeyler, başka oyunları deneyemem. Yani Minecraft seviyorum. LOL. LOL'ü belki çekerim. Bilmiyorum ya, öyle takılırız. Ben buradan gidene kadar adamlar zaten oyunu bitirecek. Beni de unutmayın ya. Sıkıcı bura. Şimdi serverde de lag var. Lag var. Lag. Sikeceğim ya. Tut, tutturmuş yok. Atsın onu ha. Atla aşağıya. Bula git. Bula git, bula git, bula git, bula git, bula git. Allah Allah, hile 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 hile. Hile hile hile. Hile. Siz de gördünüz beyler. Ah, aldım. Bir ok attı. Şöyle kaçayım. Hadi be. Bunu da alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Bula git, bula git, bula git. Öldüm. Böyle serilere başlayacağım tabii. Minecraft serileri. Anam, anam, öldürdüm ha. Böyle Minecraft serileri yazın, başlarız. Premium olacak tabii. <laughs> Premium olacak. Çok pro. Allah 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 Allah. Blue Gaming T R kanalına da abone olmayı unutmayın gençler. Kardeş kanal diye diyebiliriz. Okla alakası olmayan bir yere attım. <clears throat> Oha ya gençler, gördünüz ya, report ya. Anca böyle alacağım mecbur. Yapacak bir şey yok başka. Bak bunu da alacağım ana. Ya gördünüz gençler işte bak böyle böyle hilelerle oynuyoruz biz burada. Yardım et ya. Anla, anlatamadım mı? İşte dokuz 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 üç. Ben dokuzum, adam dokuz üç. Ana ok gitti. Baş sikeceğim hileni ya. Bu çocuğu. Tövbe estağfurullah. Heh. Şimdi bir tane siyah vardı, ana ana ana. Ana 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 ana. Ana öldük lan ana. Sikeceğim ya. Böyle arkamıza önümüze bakarken vuruyorlar beyler, dikkat. Gelin. Gelin beraber oynayak gençler. Ay ben seni hileni, hileni sikeyim hileni. Hileni. Ay bacını baş.
Ya öl be. Allahsız. Sen de öl. Sen ana. Allah. Pezevenk ya, böyle şerefsizler. Şerefsizlerle oyun mu kazanılır amına koyayım? Neyse ben gene de atacağım işte. Belki izlerler. <laughs> Belki izlerler. Hile, hile atarlar. Bana atarlar. Hile atarlar. Ya. Bana atarlar belki. Ha, hadi hadi al, öl ana. Ana hiç ok, okla hiç alakası olmayan bir yere attım. Adam işte okla. Ananı hay laga bak ya. Lag'dan yere attım. Bodoslama atlayacağım vallahi adam üstüne. Yani ben senin hileni başka bir şey demiyorum. Clark bak çok ayıp ediyorsun he. Vur lan, öl lan öl. Allah Allah, ölmüyor adam. Arkamda falan ana. Yok ya vallahi yok. Ok gelmedi. Ha şimdi daha yeni geliyor. Alacağım lan bu oyunu. Başı alacağım ama başı başı. İşte mal gidip bak Clark ölecek. Her türlü girerim bir tane. Ya da ben öleceğim. Sikem bak. Ben biliyorum neyse beyler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ana video bitmiyor la. Ana.